Bu salgın süresince insanlığın karşılaştığı meydan okumalardan bir tanesi de eğitimle ilgili. Eğitimin alıcılarına ulaşması dünyanın içinde bulunduğu koşullar gereğince aslında çok zor oldu.
Bu pandemi ortaya çıktıktan sonra bütün üniversiteler ve eğitim kurumları çok hızlı bir şekilde altyapılarını oluşturarak eğitimi duraksatmamak için ona boyut değiştirerek, şekil değiştirerek yeni bir form kazandırdılar ve şu an hiçbir öğrenci ya da öğretmen okullarına gidemese de eğitim kaldığı yerden aynı şekilde devam ediyor.
Bu kriz beraberinde yeni ufukları, yeni fırsatları da getirdi. Eğitimin en ücra köşelere kadar internet vasıtasıyla nasıl gidebileceğini öğrendik.
Öğrenciler online eğitimler de alıyorlar ve bu online eğitimler kendi eğitimlerini sorumluluk olarak üstlenmelerini gözler önüne seriyor. Yani sorumluluk bilincinde geliştirdiğini çok yakından görebiliyoruz.
Öğrencilerimiz ne kadar kendi sorumluluğunu alıp o dijital araçların önüne geçip kendi eğitim sorumluluklarını, öğrenme sorumluluklarını ne kadar yerine getirdilerse o kadar öğrendiler. Dolayısıyla öğrenme bireyseldir, bireyin kendi inisiyatifindedir. Öğretme ise toplumsal veya kurumsal bir sorumluluktur. En küçük birim olan ailede çocuğa eğitim vermek, onu eğitmek, onu terbiye etmek ailenin görevidir.
İşte bu dönemde ve bu süreçte sanırım bize verilen bu fırsatı tüm insanlar olarak sonuna kadar kullanıyoruz. Çünkü ebeveyn olarak hem kendi çocuklarımızın eğitimiyle hem okul sürecini hem de ruhani sürecini birebir takip edip eğitmen olma zorunluluğundan faydalanıyoruz. Kuşkusuz kendi çocuklarımızı da daha yakından tanıma fırsatını yakalamış oluyoruz.
Bu insanların bir şeyleri kafalarına koyduklarında yeni durumlara ne kadar kolay adapte olabildiklerini gösteriyor bana ve bütün güçlüklerin bir şekilde teknolojiyi de kullanarak üstesinden gelinebildiğini gösteriyor. Dolayısıyla bundan sonraki günler için ümitten başka bir şey besleyemiyorum.